Kıymetli izleyenler, az önce anonsunu ufak bir şekilde yaptım. Nene Hatun e, Anaokulu öğrencilerinin, hatta tam söyleyelim Yıldızlar sınıfı. Bu öğrenciler polis haftası dolayısıyla polis abilerine, polis ailesine, e, polis sevdiklerine bir mesaj gönderiyor efendim. Öğretmenimizin ismi Sevcan, Sevcan İzgeç. Eline emeğine sağlık. Evden çekilen videoları bu öğretmenimiz, fedakar öğretmenimiz derledi ve bizlere ulaştırdı. Bir de mesaj var. Kısaca bahsettikten sonra e, video kaç dakika Mustafa? Bakar mısın? Kaç? Bir dakika tamamını, yani hiçbir öğrencinin hatırı kalmasın, hiçbir aile bize kırılmasın diye videonun tamamını da yayınlayacağım. Ama öncesinde bilgisinden bahsetmek istiyorum. Öğrencilerimiz polis abilerine destek olmak için şiir okudular, ezberlediler. Bu zor günlerde onlar yine bizim için dışarıdalar. Çocuklarımızın arasında babası polis olanlar da var ve onların morale ihtiyacı var. Sizin aracılığınızla tüm başta Elazığ'daki polislerimiz, sonra tüm Türkiye'deki polislerimize moral olması amacıyla ulaşmak istiyoruz. Polis haftası kutlu olsun. Onlar hep var olsunlar. Ayaklarına taş değmesin diye mesajlar var efendim. O zaman tamamını izleyelim.
Bayrak tutar elleri. Hiç bükülmez belleri. Barıştır emelleri. Kahraman Türk polisi. Türkiye mülkesidir. Cesaret simgesidir. Gerçeğin gölgesidir. Kahraman Türk polisi. Yurdu için can verir. Bayrak için kan verir. Bu millete şan verir. Kahraman Türk polisi. Engelleri aşar. Fayda alana koşar. Bu vatan için yaşar. Huzurun emsalidir. Türk polisi. Saklı. Huzura varır yolu. Çelikten güçlü kolu. Görev aşkıyla dolu. Kahraman Türk polisi. Yüreği vatanı. Düşmanıdır vatanın. Yolundadır vatanın. Kahraman Türk polisi. Varlığın ülkeme güven veriyor. Kavgalar bitiyor, huzur geliyor. Ölmeye kalemde kağıt yetmiyor. Adalet elçisi kahraman polis. Sizler rahat olun diye sizler hep ayaktasınız. Sizin için evdeyiz. Siz de bizim için sağlıklı kalın. İyi ki varsın polisim.